Left.
Merhaba YouTube, Zafer'le Back four Blood serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Acı Tren, Acı Treni, Şeytanın Dönüşü gibi bölümleri yaptık. Şu anda temiz iş, özel önce güvenlik var. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli vakit geçirmeler. Bak burada bunun arkasında bir tane boss var büyük bir ihtimalle. Evet, çığlık başladı, geliyorlar bu arada.
Reloading!
O ne lan? Ona sıkınca yeşil çıkıyor. Lan lan öleceğim. Ya yapacağın işi var ya. Oğlum o takım arkadaşı mı benim? Cidden mi? Aa.
This is what I'm here for. Hit the weak spot!
Kafaya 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 vurun. Kafaya vur onun.
Bigger they are, the faster they run away.
Kafaya vur. Canı gidiyor. Çok iyi gidiyor.
Almost out.
Ananı satayım.
How many bullets can this thing take? Oh, not that much more, it seems. Night-night, baby. No fixing that.
Oy tamam, bu bitti.
Sorry, gotta pay more attention.
Kolaydı abi bu arada.
This is Hope One. We're setting up a triage location until we can extract the injured back to Hope. Rendezvous with the team at the library. Save as many as you can. God knows we need the numbers. Hope One out.
Arkada bir tane daha yaratık var bu arada. Benim yine mermim bitti anasını satayım.
Sorry. I actually shoot the bad guys. I get busy.
Ananı satayım, ben burada sıkışacağım.
And this is why I like to have Donnie. Need to reload.
Ölmeyin lan.
Tight formation.
Hay sizin ben yapacağınız işi de.
Stick together.
<clears throat>
Need that.
Ee, şunları alalım da. Aç şu kapıyı.
Incoming!
Bak.
Hadi bebeklerim kapışalım. Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Teşekkür ederim. Oğlum bu ne lan?
There's still people out.
Ananı satayım öldük. Harbi söylüyorum bu sefer. Harbiden gittik yani. Benim kurtar, benim kurtar, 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 kurtar. Lan öleceğim, öleceğim. Help.
I'm not doing so good over here.
Meant to be the professional soldier. That means you shoot the enemy.
Of ya. Salak herif ya.
Make sure you check every building.
Going round.
Got a bad feeling about this.
Is this worth it?
What?
I mean, we spent a year putting our lives back to some shit version of normal. And now, this.
It's not like you.
No, you're right. Don't see anyone else's name on it.
Şuradan mermileri alalım. Bir de şu silahı bir değiştirmek istiyorum artık.
Hey, I didn't.
Yeter yani.
Forget it, it's okay. Just being stupid. Shut up.
Silahı değiştiremiyorum bu arada.
Need ammo! Who the fuck?
Ananı satayım, öleceğiz. Kaçın.
Look before you move. I'm questioning my life choices right about now.
Ya hay senin ananı, avradını. Sen. Bir şey geliyor oradan, değil mi?
Yay, you're alive.
Oğlum bu nasıl benim takım arkadaşım ya? Bu benim nasıl takım arkadaşım oluyor, olabiliyor abi?
Survivors here. Can't
Taking this.
Aa, takım arkadaşı şeymiş lan, pardon.
What are we gonna do with you? This stuff is like glue.
Oo tamam abi, çok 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 iyi. Ablamıza da bir tane silah verdik.
Cool.
Oy. Bu ne oğlum?
Ananı avradını, silaha bak.
You were lucky that time.
Peki bunu değiştirebiliyoruz mu? Alamıyoruz. Bu ne?
Get some light here.
Olmuyor.
Almost out.
Neyse. Şurada bir şey daha var. Onu alayım. Bu ne? Tamam. Bunlar ne? Okey. Oğlum bunlar buradan nasıl geçti ya?
I'll take that. Whoa, whoa, hang on.
Arkadaş ya burada kaldık. Bir de canlılık çok çabuk bitiyor arkadaşlar ya. Ben bu canlılık meselesini anlamadım ya. Yani bu kadar hızlı bitmemesi gerekiyor normalde.
Ladies first.
Good to see you all in one piece.
Oy.
Phillips said there'd be a team. That usually means more than one.
The team didn't make it.
Just what I wanted.
How am I here and you're there?
Watch your sights!
Odanın güzelliğine bakar mısınız bu arada?
You're meant to be the professional soldier. That means you shoot the enemy.